Hepinize yepyeni daha selamlar dostlarım, ben Korkusuz Hintli. Ee, arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, oyunda birçok kez sorulan e, soruyu yanıtlamak istiyorum sizlere ve e, YouTube yorumlarında da birkaç kere e, duyduğum, yani gördüğüm birkaç soruyu e, size anlatmak istiyorum. E, arkadaşlar ilk başta ismim neden Korkusuz Hintli, size bunu anlatmak istiyorum. Arkadaşlar aslında benim e, L P S Şelale T V diye bir kanalım vardı en başta. L yazdığım zaman çıkıyor zaten ve direkt benim kanalım çıkıyor. Gördüğünüz üzere kırk üç abone ve e, ve yüz otuz yedi videosu var. Yani arkadaşlar daha çok e, böyle gördüğünüz gibi Hypixel videoları, işte böyle karışık karışık harika videolarım vardı arkadaşlar ve en çok slime videolarım izleniyordu yani gördüğünüz gibi. Böyle bir sürü bir sürü videom vardı ama en kötü videom e, ip atladığım videoydu. Yani o zaman çok küçüktüm arkadaşlar. Gerçekten yani kaç yaşındaydım? En fazla dokuz. sekiz, dokuz. En fazla on falan. O zamanlar kapalıydım arkadaşlar bir ara. Sonra yapamadım bir şekilde. Şu ip atlama videoma gerçekten çok iğrenç yorumlar geldi. üç tane dislike var gördüğünüz gibi. Bir sürü saçma sapan yorum. Ee, böyle yani bir sürü bir sürü işte çekebildiğimiz kadar video çekmiştik. Arkadaşlar o zaman L P S Şelale T V koymuştum. Çünkü kimsenin, e, kimsenin, e, bu böyle bir, e, kanal ismi olmadığını gördüm. Sonra arkadaşlar o hesabı kaybettim ben. Sonra bulamadım. Bir daha da kanalımı geri alamadım. Ve bu yüzden arkadaşlar Korkusuz Hintli'yi açtım. Ve arkadaşlar benim, e, telefonum olduktan sonra P U B G oynuyordum ben zaten. Bilgisayarımız vardı, ondan oynuyordum. Sonra bilgisayar parçalandı, bozuldu yani. E, telefonum oldu arkadaşlar. Sonra onunla oynarken ismi Korkusuz Hintli koydum. Hintli olmasının nedeni Hintlilere çok meraklı olmam. Korkusuz Hint, Korkusuz olmasının başı da yani öyle seçtim başını da arkadaşlar bir şekilde. Korkusuz Hintli oldu. Gördüğünüz gibi zaten profil fotoğrafı da böyle tilki var. Korkusuz Hintli yazıyor. Benim kanalımı bilen bilir arkadaşlar. Böyle hesabım çalındı diye bir video çekmiştim. Bu arada e, R M S T V'ye de abone olmayı unutmayın. O da harika içerikler çekiyor. Gördüğünüz gibi o kadar da çok videom yok. Kaç videom var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi. on yedi tane videom var.
on yedi tane videom var arkadaşlar. Böyle iki tane Among Us videosu çektim. Burada gördüğünüz gibi hesabım çalındı. Bu çok kötü oldu diye bir P U B G Mobile videosu çekmiştim. Gördüğünüz gibi U C, on altı U C, o bile o kadar bile yoktu. Onu kontürle zar zor aldık, toparladık. Ee, yani böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi altmış dört aboneyim bu arada. Ya ismim X Doblacı'ya dönmüştü. Sonra gördüğünüz gibi hiç P U B G videosu yok. Ee, neden olduğunu da birkaç ay sonra anlatacağım size arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi Among Us videoları falan çekmiştim. Premium geldi. Bir seti fulllemiştim. Yani böyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi yaptım falan filan. Kedilerimi falan da göstermiştim. Sonra oyun videolarına dönmeye karar verdim. Bir tane e, pa-, e, Minecraft videosu var ve daha çok Minecraft videosu çekmeyi düşünüyorum ama kendimi biraz geliştirip. Arkadaşlar bu sıralar derslerden çok vakit bulamıyorum. Yani size öyle söyleyeyim. Göz bir Eva burada yüklü ve Zoom. Ee, yani oynayamıyorum arkadaşlar çok fazla. Şimdi dersler çok fazla. Ee, arkadaşlar bu arada onu neden açıyorsun falan derseniz açık kalmış bir ara. Ama kesinlikle onu kullanmıyorum. Sadece yavrusu için kullanıyorum. Bir turda bunu oynayalım bari. Arkadaşlar eğer e, nasıl videolar çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın ki ben de o e, şeylere ağırlıklı video çekeyim.
Yine mi Among Us?
Arkadaşlar gördüğünüz gibi mesela yine mi Among Us diyor. Tanıtımı tanıtımı yaptıktan sonra arkadaşlar bir yandan da Among Us oynamak istedim.
Bıktık Among Us'tan. Bıktık.
Ee, yani böyle arkadaşlar, umarım bu arada iki bin yirmi bire girdik arkadaşlar. Yeni yılınız kutlu olsun. Bugün ayın yedisinin sekizine döndük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gecenin iki elli üçü ve benim yarın sekiz buçukta dersim var. Yani evet çok... Aa, direkt victory aldık. Çok garip.
Imposter direkt oyundan çıktı.
Yani Exit game diyor ama ne yapsam ki? Yani arkadaşlar bu sıralar çekecek video fikri de pek bulamıyorum kendimden. Ee, yani çekmemi istediğiniz videoları lütfen yorumlara yazın. Bu arada Korkusuz'un yani L P S Şelale T V'yi ziyaret edin. Orada pek çok ma-, e, min-, miniş videosu falan var arkadaşlar. Minişlerimi tanıttım işte, slime yaptığım gibi videolar var. Eğer siz de benim, e, öyle videoları bu kanallara çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın ki ben de çekeyim.
Eyvah, yakalandık sanırım.
Sizlere bir espri yapayım mı?
Yap.
Kiraz neden yıkamaz?
Kiraz mı?
Hı hı. Kiraz neden yıkanmaz? Çünkü adı üstünde kir az.
Ya, <laughs> ya of ya.
Çünkü kiraz. Kir. Kiri az.
Arkadaşlar şu an neden bahsettiğini bilmiyorum. Ben bir leş yaptım ama bizimkilere vermeyeceğim anlaşılmasın diye.
Skip.
Skip vote yapacağım ben. Şu an umarım bana oy vermezler. Çok korkuyorum ya.
Arkadaşlar ya iki yıldır buz diyarım birinci seviye. Şu YouTube'dan para kazanmaya başlasam çok güzel bir seride yüzleyeceğim ama inşallah bir şekilde.
Al işte beni atıyorlar ya.
Bum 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 bum. Ama bum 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 bum.
Ana gitmedim. Gitmedim arkadaşlar, inanamıyorum. Şimdi ben birilerini daha öldürmez miyim? Vallahi arkadaşlar şu an birilerini öldürmeye bakıyorum. <laughs> Ee, arkadaşlar bu arada e, P U B G'de
Yani mesela T V'ye de gelecek bu seri.
P U B G'de yeni bir seriye başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Birkaç hafta sonra ikimiz de mesela ikimiz de başlamayı düşünüyoruz.
İkimiz de.
Bu serinin adı e, zaten açıklamalarda bulunuyor. Oraya bakabilirsiniz. Yazarım büyük ihtimal açıklamalara.
Arkadaşlar artık editlerini de ablam yapıyor. Ben karışmıyorum.
Arkadaşlar evet ama biraz zorlanıyorum. Çünkü yapmayı bilmiyorum açıkçası. Hani nasıl yapılır, nasıl edilir. Ben pek teknolojiye şey değilim.
Arkadaşlar Kanzero adında bir düşmanımız vardı. Fakat artık biliyorsunuz Covid'ler, ondan sonra salgınlar, depremler, toprak kaymaları artık dünyanın sonu yaklaşıyor. Kimseye küs kalmıyorum. Kanzero benden özür dilemeli fakat ben onunla hiçbir küslüğüm yok. Onu bilsin istiyorum. Bunu sadece söylemek istedim.
Yani arkadaşlar evet, dünyanın sonunun yaklaştığını ben de düşünüyorum. Neden derseniz yani, yani daha nedenini sormaya hiçbir gerek yok ya. Çünkü artık yani bu ne ya, bunu nasıl yapıyoruz? Ona ne kadar kolaymış.
Mor bence seni kesmeye çalışıyor. Purple Trust.
Lan delikten biri çıkıyordu. Onu görüp de basaydım keşke. Arkadaşlar o sırada delikten biri çıkıyordu.
Bak bırak.
Evet arkadaşlar şu an Evet arkadaşlar şu an crewmate oldum yine. Bu da son olsun arkadaşlar oynamam. Arkadaşlar şu an ne videolar çekeceğim gerçekten bilmiyorum.
Ölmedim, yaşıyorum.
Yarın R M S ile şey çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Aşağıda tenis oynama videosu çekmeyi düşünüyorum.
Arkadaşlar bir kere oynuyordu, top şeye kaçtı.
Çok fena bir yere kaçtı arkadaşlar. Orada zaten videoda size gösteririm büyük ihtimal orayı. Gittik altı tane top aldık ve <laughs> bizim çıkma saatimizin geçtiği bir saatte gittik. Allah'tan yakalanmadık arkadaşlar polislere. Burada bankalar falan var. Onların önlerinde güvenlik çok oluyor. Yine crewmate olduk arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu arada gerçekten bana video fikri verin. Yani ben hep oyun videosu çekmek istemiyorum. Şu aralar en çok oynadığım şey P U B G Mobile.
Ben bir de sakatım bu arada.
Zaten te Allah'ım ya şu basmadan öldüm.
Şimdi sana bir kollar sana tarar. Şu Among Us'ta bir doğru insan gelmiyor ya. Diyorum gözümle gördüm, adam öldürdü diyorum. Ama hatırladım diyor ki self report diyorlar, beni atıyorlar. Çok saçma lan.
Arkadaşlar şu an gecenin üçüne geliyor. Ben büyük ihtimal P U B G'de ödülleri falan toplarım. Ben skip vote edeceğim şimdi. Bilmiyorum kimin ne yaptığını.
Oyundan çıktı. Uf. Bum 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 bum. Okay, skip.
Arkadaşlar bu arada İngilizcem çok yok. <laughs> O yüzden beni kınamayın.
Sala de Rojo.
Arkadaşlar şu an gerçekten dersler üst üste geldi. Gördüğünüz gibi gecenin dördünde buluyorum vakit. Yani gecenin üçünde buluyorum video çekme vakti. Uf.
Hafta sonu güzel bir video çekeriz o zaman.
Evet yani arkadaşlar yarın dersler erken bitiyor. Yani yarın bir tenis oynama videosu gelebilir. Dışarıda çok güzel.
Yeni tanıdık gelmedi mi ya? Tabii canım, niye gelsin ki?
Dışarıda çok güzel oynayabiliriz. Arkadaşlar ben genellikle tenis oynamayı çok seviyorum dışarıda. Gerçekten de harika oluyor. Ama hem video çekip hem oynamak biraz zor olabilir. Ama e, korkusu için hiç korkusu için hiçbir şey zor değil. Arkadaşlar sırf sizler için her şeyi yapabilirim.
Böyle saçma sapan şeyler dışında.
Nasıl yani?
Ya işte ondan sonra ne bileyim.
Arkadaşlar şu an öleceğim diye korkuyorum ya. Yine bir yaprak oraya. Hı? Ay,
Evet zaten tadımlık ablam.
Götür beni aya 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 aya. Anacığım T T T'ymiş. Neyse arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Eğer daha çok sorularınız varsa yorumlara yazın ki ben de bu konuda daha çok video çekeyim diyorum. Ve gününüzün iyi geçmesi dileğiyle ben Korkusuzhintli. Hoşçakalın.